Bizim Rabbimiz semavat ve arzın Rabbidir. Gökleri ve yeri yaratan, gökteki ve yerdekilere program çizme yetkisi elinde olan Allah bizim Rabbimizdir dediler. Böylece toplumlarının tanrılaştırdığı tüm yapay tanrıları, tüm sahte tanrıları reddettiklerini ve sadece iman ettiklerini avazlarının çıktığı kadar haykırdılar. Böylece işte kıyamlarını ortaya koydular. Sonra dediler ki لَنْ نَدْعُوَ مِنْ دُونِهِ ilahen, biz kesinlikle Allah dışında başka bir varlığa dua etmeyiz. Bunaldığımız, daraldığımız zaman yetiş ey falan ey filan diye Allah dışında başka birilerini asla yardıma çağırmayız. Biz Allah berisinde başka bir varlığın çektiği yere asla gitmeyiz. Biz Allah dışında başka bir varlığın yasalarını asla uygulamayız. Çok açık ve net bir biçimde diyorlar ki biz arzuları Allah'ın arzularıyla çatışan hiçbir varlığı dinlemeyiz. Kimi insanlar için bu tür ayetler sanki ilaç gibi. Alırlar bu ve benzeri ayetleri, istedikleri gibi bir anlam yüklerler, kendi geliştirdikleri bir mantıkla herkesi kafir ve müşrik yapmaya kalkışırlar. Peki yani şöyle derler, madem ki Allah'tan başka hiç kimseyi dinlemeyeceğiz, madem ki Allah'tan başka hiç kimseye kulluk etmeyeceğiz, o zaman bir kadının kocasını dinlemesi, bir evladın babasını anasını dinlemesi, bir talebenin hocasına itaat etmesi, bir tebaanın reisine itaat edip dinlemesi küfür ve şirktir diye bu ve benzeri ayetlere yanlış anlamlar yükleyerek herkesi kafir ve müşrik yapmaya çalışanlara diyorum ki bu ayetten böyle bir şey çıkmaz. Ben babamı anamı dinlerken babamı anamı razı etmek için değil, onları dinle diyen Rabbimi razı etmek için dinliyorsam bunun küfürle şirkle ne ilgisi var? Bir kadın kocasını dinlerken kocasını Rableşmek, tanrılaştırmak adına değil de kocanı dinle diyen Allah'ı dinlemek üzere dinliyorsa bunun küfürle ve şirkle ne ilgisi var da? Eğer bizler Allah'ın dinle dediklerini dinle dediği konularda dinliyorsak, dinleme dediklerini dinlemeyin dedikleri konularda da dinlemiyorsak bunun küfürle ve şirkle bir ilgisi yok. Bu tür ayetlere o ayette olmayan anlamları yükleyerek insanları kafir ya da müşrik yapmanın da hiçbir mantığı yoktur.